Ne gaz yok.
Çevirsene kızım. İyice çevir. İyice çevir. Bana doğru, bana doğru, bana doğru, bana doğru, bana doğru. Çevir. Bu hep böyle geri geri mi gidecek? Geri geri gidiyor. Ya. Bir direksiyonu düzeltebilse. Kızım. Bir tarafa, bir tarafa çevir. Yavaş. Heh. Bas, bas şimdi, bas git. Oraya bas. Dur. Bırak onu, bırak. Bas. Heh, şimdi git. Heh, gidecek şimdi. Oraya dön, oraya, oraya. Oraya git, oraya. Kızım oraya. Oraya git. Heh, çevir, çevir, çevir. Çevir, oraya git. Baba. Böyle, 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 böyle yap. Hayır, hayır. Heh, gel buraya şimdi, buraya gel. Çevir. Kızım. Bana gel, bana, bana, bana gel. Bana, buraya gel. Buraya, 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 buraya gel, gel. Çevir, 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 çevir. Heh, çevir. Önüne bak, önüne bak. Gel buraya şimdi. Buraya gel. Ayağını çek, ayağını çek, ayağını çek oradan. Ayağını çek. Ayağını çek oradan. Basma, basma. Şimdi bas, bas şimdi.
Bitti mi? Bitti kızım, bitti.
Çok güzel sürüyor.
Ya istediğin geç.
Nasıl düşebilir kalk. Sırtıma binebilir.